Oy. Ee, olmadı. Bu taşı kullanayım. Abi birisi düştüğü için. Tamam.
beş bir oyna bakalım.
Beş bir.
Bak şimdi bunu beş git.
Tamam. Bir.
Hayır, burada.
Bir.
bir, evet.
İki.
iki, evet.
Üç.
Evet.
Dört.
Çok güzel. beş.
Beş.
Süper. Koy dibe. En dibe. Hayır, şuraya. Şimdi bunu bir git bakayım. Bunun üstünü kapat. Bak, bunu niye kapatıyorsun biliyor musun? Eğer açık bırakırsan ben eğer ki bunun üstüne gelecek bir zar atarsam seni kırarım. Taşını alırım. O zaman kaybedersin. <laughs>
Yeah! Bu da
O yüzden kapat. <laughs> altı bir bak. altı bir.
Küstün mü hemen?
<laughs>
Küsme, oyun, oyun bu.
Daha kaybetmedin. Güzel gidiyorsun. Hadi. At zarını.